Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler iyiyiz elhamdülillah. Bugün size tatil dönüşü tankımızın durumu hakkında bilgiler vereceğim. Ne yaptık ve ne sonuçlar aldık. Ee, normalde benim tankımda elli litre civarında bir tamamlama vardı. Daha önceki videodan hatırlarsınız belki. Buradaydı. Bu normal sıcaklarda, geçen haftaki kavurucu sıcaklarda en fazla üç gün gidiyordu. Bayağı bir buharlaşma oluyordu. O yüzden tedbir amaçlı elimde şöyle bir akvaryum vardı. Bunu koydum buraya, yaklaşık yüz litre. beş altı gün civarında bir yoktum evde. Bu süre zarfında bunu kullandım. Ve geldiğimde hem sıcaklıkların düşmesinin faydasıyla hem de suyun çok olması nedeniyle hiçbir sıkıntı olmamış çok şükür. Akvaryumumuzda bir sıkıntı yok. Sadece camlar şey olmuştu. Onları temizledim. Onun dışında her şey yolunda. Sıkıntı yok görünen, görünen olarak. En son yaptığımız videodan sonra ne değişti? Bir tane şurada gördüğünüz Holy Grail Torch aldım. üç kafaya bölünmek üzere. Ee, onu ekledim. Onun dışında başka bir mercan ekleme yapmadım. Biraz frak yaptım burada. Şurada bir frak sehpamızda fraklarımız var. Ee, başka ne yaptık? He, şey gittiğim yerden bol bol şurada görüyorsunuz sinir getirdim. Burada var. Burada var. Burada var. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane irili ufaklı sinir getirdim. Bir yirmi tane falan da buraya koydum ama bunların rengi çok hoşuma gitmediği için bunu sampa koydum.
Durum bu şekilde. Bunun dışında olumsuz tek gelişme var. Ki anemonumun durumu bayağı bir küçüldü. Niye böyle oldu anlamadım. Onun bir sıkıntısı var ama çözebilmiş değilim. Yavaş yavaş ölüyor. Burada zenya fınaklarımız var. Arka camdan aldım. Buraya koydum. Frak yaptım. Şu frak spawnımızın kesmiştim aslında ikiye. Bir parça burada, bir parça burada. Bunlar biraz formu bozulmuştu ama şimdi yine toparladı kendini. Yavaş yavaş kendine geliyorlar. Leather'ımız bayağı bir güzel form aldı. Akvaryumdaki son durum bu şekilde arkadaşlar. Tabii fanımızın da çok faydası oldu bu sıcaklarda. O yüzden yükselmedi. Çok şükür kazasız belasız bir tatil atlattık. Bundan sonra inşallah daha da iyi olacak. Şimdilik akvaryumdaki son durumlar bu şekilde. Öneri ve eleştirinizi altta yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine de açığım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.